Ne? Bana su getir.
Tamam.
Doğru.
Düzgün düzgün.
Ha düzgün.
Ha.
Kadriye. Bana karpuz getir.
Maşallah bismillah bismillah.
Çağır.
Kadriye.
Ne desene?
Ne?
Herif de.
Yatağımı ser yatacağım de.
Ha.
Yok daha var ona.
Ha?
Kadriye. Bana kavun getir.
Ha, aynısını da söyleyeyim bana kavuk getir.
He he aynısı.
Patatesim de öyle diyor.
Patates.
Kadriye.
Neydi?
Bana
Gel
Sen
zeytinli
buradakiler
baksana.
ekmek getir.
Zeytinli ekmek.
Ekmek besliyor böyle.
Zeytinli ekmek getir.
He. Reçel zeytin.
Dedesiyle anneannesinin taklidini yapıyorlar.
Karpuzlu ekmek de yiyor bir de. Söyle.
Kadriye.
Yürü.
Bana yatağımı hazırla.
Neydi?
Aa! Maşallah.
Alkış.
Kıza maşallah.